Merhaba. Bu his yüklemeleri hayatınızda sağlıklı sınırlar çizebilmenizi ve bu sınırları sevgiyle koruyarak ilişkilerinizde dengeli bir alan yaratmanızı desteklemek için özel olarak hazırlandı. Bilinç dışınızdaki kişisel sınırlarınızı korumanızı zorlaştıran blokajları dönüştürerek kendinizi suistimalden ve hakkınıza girilmesinden koruma gücü sağlıyoruz. Aynı zamanda başkalarının sınırlarını da sevgiyle kabul edebilmenizi destekliyoruz. Eğer bu his yüklemelerinin alanınıza Theta Healing tekniğiyle yüklenmesini istiyorsanız, tek yapmanız gereken her bir yüklemenin sonunda ya da en son topluca evet demek. Bu his yüklemelerini dilediğiniz zaman istediğiniz kadar dinleyebilirsiniz. Her evet dediğinizde bu hisler bildiğiniz konuştuğunuz tüm dillerde, tüm kişiliklerinize, tüm yaşam alanlarınıza ve hücrelerinize ihtiyacınız olan katsayı oranınca tüm inanç seviyelerinde yüklenecektir. Sınırlarınızı sevgiyle belirlemeye ve onları koruyarak hayatınıza huzur getirmeye hazırsanız, şimdi hisler geliyor. Sağlıklı sınır çizebilmenin yaradan tanımı, bakış açısı ve perspektifini biliyorum. Sağlıklı sınırlar koyabilmek benim doğuştan gelen hakkımdır. Sınır çizmek mümkün, kolay ve güvenlidir. Sağlıklı sınırların hayatımı koruduğunu ve güzelleştirdiğini biliyorum. Kendimi sağlıklı sınırlar çizerken sevgiyle çevrili hissetmenin hislerini biliyorum. Yaradan'ın ışığında çizdiğim sınırların bana huzur getirmesinin hislerini biliyorum. Kendi sınırlarımı belirlemenin ve korumamın bana özgüven vermesinin hislerini biliyorum. Kendi sınırlarımı sevgiyle çizmek benim doğuştan gelen hakkımdır. Yaradan'ın bakış açısıyla sınırlarımı belirlemenin ve saygı görmenin mümkün, kolay ve güvenli olduğunu biliyorum. Kendi sınırlarımı çizerken güvende hissetmenin mutluluğunu biliyorum. Sınır koyarsam sevilmem inancını sevgiyle serbest bırakmayı seçiyorum. Sınır koyarsam sevilmem inancını şimdi serbest bırakıyorum. Yaradan'ın bakış açısıyla kimseyi incitmeden de sağlıklı sınırlar koymanın hislerini biliyorum. Kendimi sağlıklı sınırlar koymayı hak eden bir birey olarak görmenin huzurunu biliyorum. Hayır dersem yalnız kalırım korkusundan özgürleşmenin bana hafiflik vermesinin hislerini biliyorum. Başkalarının beni suistimal etmesine izin veren tüm inançlarımdan sevgiyle özgürleşmeyi seçiyorum.
Yaradan'ın sevgisiyle sınırlarımı çizerken başkalarının duygularına saygı göstermenin hislerini biliyorum. Sınır koymanın bencillik olduğuna dair tüm kolektif inançlardan özgürleşmenin hislerini biliyorum. Sınır koymanın bencillik olduğuna dair tüm kolektif inançlardan özgürleşmek mümkün, kolay ve güvenlidir. Sınır koyarsam insanlar beni terk eder korkusunu sevgiyle serbest bırakmanın hislerini biliyorum. Sınırlarımı çizmenin beni başkalarıyla daha güçlü bir bağa götürmesini kabul ediyorum. Kendimi sınır koyarken rahat ve özgür hissetmek mümkün, kolay ve güvenlidir. Hayır diyebilmenin Yaradan tanımı, bakış açısı ve perspektifini biliyorum. Hayır diyebilmek benim doğuştan gelen hakkımdır. Hayır demek mümkün, kolay ve güvenlidir. Hayır dediğimde bile başkalarının duygularını incitmeden sevgiyle kalabileceğimi biliyorum. Hayır diyebilmenin benim sınırlarımı güçlendirmesini kabul ediyorum. Yaradan'ın sevgisiyle gerektiği yerde hayır diyebilmenin bana içsel denge sağlamasının hislerini biliyorum. Gerektiği yerde hayır derken kendimi desteklenmiş ve sevgiyle korunmuş hissetmenin hislerini biliyorum. Gerektiği yerde hayır diyerek kendi hakkımı savunmak bana özgüven veriyor. Kendimi hayır derken insanları kırmaktan korkmadan sevgi dolu hissetmek mümkün, kolay ve güvenlidir. Yaradan'ın ışığında gerektiği yerde hayır diyebilmenin hayatımı kolaylaştırmasının hislerini biliyorum. Sınır koymadığımda suistimale uğrama korkusundan özgürleşmenin hislerini biliyorum. Hiçbir şekilde zayıf düşmüş hissetmeden de sınır koymak benim doğuştan gelen hakkımdır. Kendimi sağlıklı sınırlar koymayı öğrenirken sevgiyle desteklenmiş hissetmek mümkün, kolay ve güvenlidir. Başkalarının sınırlarımı ihlal etmesine izin vermeme sebep olan her türlü korkudan özgürleşmenin hislerini biliyorum. Başkalarının sınırlarımı ihlal etmesine izin vermeme sebep olan her türlü korkudan özgürleşmek mümkün, kolay ve güvenlidir. Sınır koyamadığımda bile kendimi suçlama duygusundan arınmanın hafifliğini biliyorum. Sınır koyamadığım anlarda bile kendimi değerli hissetmenin huzurunu biliyorum. Başkalarının sınırlarımı ihlal etmesini engellemek mümkün, kolay ve güvenlidir.
Kendimi, sınırlarımı ihlal eden kişilere karşı sevgiyle ve kararlılıkla korumak mümkün, kolay ve güvenlidir. Kendimi, sınırlarımı ihlal eden kişilere karşı sevgiyle ve kararlılıkla korumak benim doğuştan gelen hakkımdır. Sınır koymayı ertelemekten özgürleşmenin bana güç verdiğini biliyorum. Yaradan'ın ışığında sınırlarını çizmek benim doğuştan gelen hakkımdır. Sınırlarımı korumanın Yaradan'ın bakış açısıyla doğal bir hak olduğunu biliyorum. Sınırlarımı sevgiyle korumak mümkün, kolay ve güvenlidir. Sınırlarımı ihlal eden durumları fark etmenin bana güven vermesinin hislerini biliyorum. Yaradan'ın sevgisiyle sınırlarımı korumanın bana huzur getirdiğini kabul ediyorum. Sınırlarımı ihlal eden kişilere karşı net ve kararlı olmak mümkün, kolay ve güvenlidir. Sınırlarımı ihlal eden kişilere karşı net ve kararlı olmak benim doğuştan gelen hakkımdır. Sınırlarımı ihlal eden kişilere karşı net ve kararlı olmanın Yaradan tanımı, bakış açısı ve perspektifini biliyorum. Sınırlarımı savunmanın benim değerimi arttırdığını kabul ediyorum. Sınırlarımı korurken kendimi her zaman da güvende hissetmek mümkün, kolay ve güvenlidir. Sınırlarımı güçlü ve net bir şekilde belirlemenin bana mutluluk vermesinin hislerini biliyorum. Başkalarının sınırlarını sevgiyle kabul edebilmek mümkün, kolay ve güvenlidir. Başkalarının sınırlarını anlamanın ilişkilerimi güçlendirdiğini biliyorum. Kendimi başkalarının sınırlarına saygı duyarken dengeli hissetmenin huzurunu biliyorum. Kendimi kendi sınırlarıma saygı duyarken dengeli hissetmenin huzurunu biliyorum. Başkalarının sınırlarını ihlal etmeden kendimi ifade edebilmek mümkün, kolay ve güvenlidir. Kendi sınırlarımı ihlal ettirmeden kendimi ifade edebilmek mümkün, kolay ve güvenlidir. Sınır koyabilmenin her durumda mümkün, kolay ve güvenli olmasının hislerini biliyorum. Yaradan'ın bakış açısıyla sınır koymayı öğrenmenin benim için doğal bir süreç olduğunu biliyorum.
Kendimi sınır koyarken başkaları tarafından sevildiğimi hissetmenin huzurunu biliyorum. İlişkilerimde sağlıklı sınırlar koymanın ilişkilerimi zenginleştirdiğini biliyorum. Sınır koymanın beni yalnız bırakmadığını bilmek bana güç veriyor. Kendimi sağlıklı sınırlar koymayı kolaylaştıran kaynaklarla çevrili hissetmenin huzurunu biliyorum. Kendimi sağlıklı sınırlar koyarken huzurla dolu hissetmek mümkün, kolay ve güvenlidir. Kendi değerimi bilmenin sınırlarımı korumamı kolaylaştırdığını biliyorum. Yaradan'ın bakış açısıyla değerli olduğumu bilmenin sınırlarımı güçlendirmesinin hislerini biliyorum. Kendimi, değerimi anladığımda güçlü hissetmenin huzurunu biliyorum. Kendi değerimi korumanın beni duygusal olarak dengelemesinin hislerini biliyorum. Sınırlarımı koruyarak değerimi arttırmak mümkün, kolay ve güvenlidir. Sınırlarımla kendime saygı göstermenin hayatımı güzelleştirdiğini biliyorum. Kendimi, değerimi bilerek sınırlarımı sevgiyle çizerken hissetmenin huzurunu biliyorum. Sınırlarımı korurken de diğerleriyle bağlantılı olduğumu bilmek bana huzur veriyor. Sınırlarımı ihlal eden tüm kurum ve kuruluşlara karşı kendimi korumak mümkün, kolay ve güvenlidir. Sınırlarımı ihlal eden tüm bireylere karşı kendimi korumak mümkün, kolay ve güvenlidir. Sınırlarımı ihlal eden tüm olay ve durumlara karşı kendimi korumak mümkün, kolay ve güvenlidir. Yaradan'ın bakış açısıyla sınırlarımı korumanın beni güçlü hissettirdiğini biliyorum. Kendimi, sınırlarımı ihlal eden kişilerle sağlıklı bir şekilde iletişim kurarken bulmak mümkün, kolay ve güvenlidir. Sağlıklı sınırların ilişkilerimi zenginleştirmesinin hislerini biliyorum. Yaradan'ın bakış açısıyla sınırların sağlıklı ilişkiler için bir temel olduğunu kabul ediyorum. Sağlıklı sınırlar oluşturmanın, ilişkilerimde güven yaratmasının hislerini biliyorum. Sağlıklı sınırlar koymak benim D N A'mda kodludur. Şimdi bu saydığımız hisleri alanına kabul etmek isteyen herkes için şimdiden şifa oldu, şifa oldu, şifa oldu.